Merhabalar. Bu yıl pandeminin hız kestiği bir dönemde her zamankinden biraz daha fazla üst solunum yolu enfeksiyonuna maruz kaldık. Anne ve babalar çok bunaldı. Fakat unutulmamalıdır ki sağlıklı da olsa bir çocuk yılda 8 ila 9 kere üst solunum yolu enfeksiyonu geçirebilir. Hele ki okula gidiyorsa, kreşe gidiyorsa ya da kendisinden büyük abi veya ablası okula gidiyorsa, evde pasif sigara dumanına maruz kalıyorsa, kalabalık bir ailede yaşıyorsa bu hastalıklar yılda 12 kereye kadar yükselebiliyor. Peki ne zaman sık enfeksiyon geçirdiğinde bir çocuktan korku ve endişe duymamız lazım? Eğer çocuğunuzun büyüme gelişmesi normalse, tedaviyle çok hızlı toparlıyor ise, hastalıkları hastaneye yatacak şiddette değilse, eğer kardeş ölüm öyküsü gibi altta genetik bir hastalığı veya metabolik bir hastalığı düşündürecek bir rahatsızlık yoksa büyük bir ihtimalle korkmanız gerektirecek de bir sorun yoktur. İyi günler.